Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Van 15 günlük hava durumuna göz atacağız. Hava durumu şu anda anlık olarak 13 derece parçalı bulutlu. Rüzgar 17 km saat, görüş uzaklığı 16 km, nem %40, çiğ noktası 0 derece, bulut oranı %15, basınç 1019, gün doğumu 03.55, gün batımı 19.13, rakım 1711 metre. Önümüzdeki günlere baktığımız zaman ise yer yer parçalı bulutlu, yer yer ise yağmurlu geçeceğini görebiliriz. Önümüzdeki günlerde en yüksek hava sıcaklığı 27 derece olurken en düşük hava sıcaklığı ise 6 derece olacak gece saatlerinde. Diğer illere göz attığımız zaman ise İstanbul, Sakarya ve Balıkesir açık, Ankara, İzmir, Adana, Bursa ve Antalya parçalı bulutlu, Gaziantep, Diyarbakır, Sakarya ve Balıkesir güneşli gözükse de yer yer parçalı bulutlu olacak. Videoyu durdurarak Van'ın haftalık sıcaklık grafiğine de göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.